Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün İslam inancında çok önemli bir konu olan gusül abdestinden bahsedeceğiz. Gusül abdesti neden bu kadar önemli diye merak ediyor olabilirsiniz. Öncelikle, gusül sadece fiziksel temizlik değil, aynı zamanda manevi ruhsal arınma ile de ilgilidir. Bedenimizi rahatlatan ve ruhumuza huzur veren bu maddi ve manevi temizlik, bizi ibadete ve günlük hayata hazırlayan dini bir gerekliliktir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizliğin önemini vurgulayarak, temizlik imanın yarısıdır buyurmuştur. Gusül abdestini gerektiren haller, özellikle cinsel ilişki veya ihtilam olduktan sonra meydana gelen cünüplük halidir. Ayrıca kadınların hayız ve nifas hallerinin sona ermesi durumunda da gusül almak gerekir. Gusül abdesti alarak hem Allah'ın emrine itaat etmiş, hem de sevgili Peygamberimizin sünnetini yerine getirmiş oluyoruz. Çünkü cünüp halde dolaşmak ve gusülsüz durmak çok büyük günahtır. Peki, gusül abdesti nasıl alınır? İşlem basittir ancak her şeyden önce bütün vücudun sabunlanarak kir, yağ, boya ve benzeri şeylerden temizlenmesi ve ayrıca koltuk altı ve avret mahalli temizliğinin yapılması gerekir. Gusül abdestine başlarken eûzü besmele çektikten sonra, niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya diye niyet etmek gerekir. Ardından her zaman aldığımız küçük abdest gibi abdest alarak gusle başlamak Peygamberimizin sünnetidir. Ancak sağ avucumuzla ağzınıza üç kere su aldığınızda, her defasında ağzınızı boğazınıza kadar gargara yaparak çalkalamalısınız. Şayet oruçlu iseniz boğazınıza su kaçmaması için dikkatli olmalısınız. Ardından burnumuza üç kere su çektiğinizde de suyun genizlerinize ulaşmasını sağlamalısınız. Yine oruçlu iseniz bu durumda dikkatli olmalısınız. Abdestten sonra başınızdan başlayarak önce sağ omzunuza ve sonra sol omzunuza su dökerek vücudunuzda hiçbir kuru yer kalmayacak şekilde yıkamalısınız. Vücudunuza su dökerken aynı zamanda ellerinizle de ovalamanız gerekiyor. Gusülde saç, bıyık ve sakal diplerine suyun iyice işlemesi için ovuşturulmalıdır. Göbek boşluğu, küpe delikleri de dikkatle yıkanmalıdır. Böylece gusül abdesti alınmış olunur. Cuma ve bayram namazları öncesinde, hac veya umre için ihrama girmeden önce de gusül abdesti almak sünnettir. Bu aynı zamanda bize manevi bir rahatlık ve huzur verir. Bu ibadetlerin kutsallığından dolayı Allah'ın huzuruna temiz ve arınmış olarak çıkmak Müslümanlar için çok önemlidir. Özetle, gusül sadece bir maddi temizlik değil, inancınızı yenilemek, ruhunuzu arındırmak ve Allah ile bağınızı güçlendirmek için bir fırsattır. Bir dahaki sefere gusül abdesti aldığınızda, guslün önemini idrak edip anlamaya, kalbinize ve ruhunuza verdiği huzuru hissetmeye çalışın.
Umarım gusül abdestine dair verdiğimiz bu bilgiler sizler için faydalı ve aydınlatıcı olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yaratıcımız Allah ve İslam hakkında daha fazla bilgi edinmek için bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlık, huzur ve esenlikle kalın.